Günaydın. Bugün kızım uyurken, yani yaklaşık bir beş aydır falan gitmiyorum herhalde sosyete pazarına. Bugün artık birkaç ihtiyacım var, mecbur kaldım gitmeye. Elif Damla da uyurken babasını diktim onun başına. Ben pazara gidiyorum. Birkaç video çekmeye çalışacağım sizin için de. Hadi bakalım, görüşürüz. Sabahtan yeni kuruluyor pazar. Allah'tan kumaşçım gelmiş. İlk önce bir çanta astarı için kumaş bakayım. Böyle parça kumaşçım var. Böyle çeşit çeşit kumaşlar var arkadaşlar. Burada parça işi artık ne kadar çıkarsa bahtınıza alıyorsunuz. İstediğinizi dikiyorsunuz. Şimdi ben biraz bakınayım. Size geri dönüş yapacağım. Böyle on beş liraya bebek ürünleri falan var. H M'nin, Zara'nın falan. Yani normalde parçacılar var da hani böyle e, yarı kullanılmış ya da etiket falan yırtılmış ürünler var. yirmi liraya onlar var ama karıştırmak gerekiyor ve ben şu anda hiç o karıştırma işine girmek istemiyorum bu korona sebebiyle. Normalde sabahleyin erken gelip o işi yapıyordum. <laughs> Ama artık yapmıyorum. Şimdi şöyle bir geziniyorum. Tabii maskeler. Bu arada yani bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz da e, vaka sayısı arttığı için ben biraz tedirginim. Yani normalde de biraz tedirginim zaten de. Bu tişörtleri çok seviyorum bu arada. Uzun kolları uzun ama içlik olarak kullanıyorum. Teşekkür ederim. Şuradaki kumaşlara da bir bakacağım çünkü lacivert kumaş bulamadım. Burası benim tezgahım. Bebiş ürünleri var burada ve hepsi L C Waikiki falan. Onların ürünleri var. Şöyle gösteriyorum size. Böyle seri atletlerimi falan genelde buradan alıyorum Elif Damla'ya. Normal yedi lira falan oluyor zaten. Şöyle pazarı ben size İnsanları çekmemeye çalışıyorum. Şöyle çekiyorum yavaş yavaş ama öyle çeşit çeşit şeyler. Ya aslında uzun kollu. Evet. Şeyler lazım bize. Şuradan geçeyim. Tabii sosyete pazarı deyip ucuz zannetmiyoruz. Bazı ürünler çünkü gerçekten uçuk fiyatlara da var yani normal. İnternetteki fiyatlarda da ürünler var. O yüzden yani ay pazardır, indirimlidir, ay ucuzdur falan yok. En güzeli ne? Parça ürünlerin olması bazı tezgahlarda. Onlar da dediğim gibi ben şu an karıştıramıyorum. Maşallah, subhanallah. Ay, sonra bir mutfak eşyaları satan bir yer var. Oraya gideceğim. Gerçi artık orası da çok güzel şeyler getirmiyor. Mağaza açmışlar. <laughs> Mağazada daha güzel şeyler satılıyor maalesef. Ben şimdi bir oraya da bakacağım. Ondan sonra eve döneceğim. Belki markete uğrarım giderken. Ya pazar pek istediğim gibi değil ya. Ya da benim eski tadım yok. Onu da bilmiyorum tabii. Ay. Yani öyle parçacılar olmadığı için çok fazla pek bir anlam ifade etmiyor yani şu an. Daha burası tam açılmamış ama şöyle bir bakalım. Evet, şimdi pazardan çıktım. Kısa bir pazar turu oldu sizinle. Ondan sonra işte eşimin ihtiyaçları vardı. Onları aldım. Kumaşımı aldım. En önemli şey şu an çünkü e, çantam vardı. Onun siparişini yapmış olacağım böylece. Kahve fincanı aldım. Cam kahve fincanı çok hevesim vardı. Onu aldım. Bir de sunum tahtası gibi, nihale gibi bir şey aldım. Ama çok hoş. Onu da kahvaltıdan sonra sunum yapacağım size. Orada fotoğrafta görürsünüz. Ee, başka ne aldım? Başka da bir şey almadım galiba. Kızıma da bir şey almadım çünkü ihtiyacı yok. Zaten çocuğa çok fazla bir şey almak istemiyorum bu aralar. Kış geliyor çünkü. Öyle şimdi giderken belki bir A yüz bire uğrayabilirim.
Gerçi bugün ne salı? BİM'e galiba indirimli şeyler geliyor ama BİM biraz daha uzak bize. O yüzden şimdi hiç <laughs> eşimi daha fazla Elif Damla'yla yalnız bırakmayayım. Öyle. Şimdi kapatıyorum. A yüz bire girersem bir şeyler varsa çekeceğim sizin için. Şimdilik hoşça kalın. Okul eşyaları gelmiş. Evet. Saatler var kızlar. Yani şunlar da güzel aslında ama şunun fiyatı ne acaba? Kızıma var yoksa alırdım. Orijinal Tupperware olan bir ürün. Tabii ki bunları almıyoruz. Gerçekten çünkü plastik Tupperware'le aynı kefeye koyulamaz bile yani. Ben bunu şey için söylemiyorum. Bak burada bir Ahmet'in ürünleri de var. Salata koyucu falan. Yani Tupperware satan ve kullanan bir insan olarak bilmiyorum. Yani ben kullanamam. Böyle birkaç tane de oyuncak gelmiş. Çok değişik bir şey yok açıkçası. Öyle ihtiyaçlarımı alacağım buradan da ve eve gideceğim. Kitaplar var mesela ben e, eşimin yeğenini alıyorum buradan. Genelde okumayı seviyor diye ama siz de bir bakabilirsiniz. Kahve yapalım, kahve.
Kahve içmeye ancak fırsatımız oldu. Şimdi arkadaşım geldi. Bir kahve hak ettik. Elif Damla uyumadı. Ben de evi toparla falan derken maalesef ancak fırsat buldum. Bakın bu Nihale'leri aldım. Bu aslında Nihale. Ama ben bunu sunum şeyi olarak kullanacağım. Çok güzel değiller mi? beş lira tanesi. Normalde bunun aslında şeyleri vardı. Bağda kaltıkları vardı. İnternette görüyordum ama maalesef pazarda bulamadım. O yüzden böyle aldım. Böyle cam fincanlar aldım. Çok beğeniyorum bunları. Öyle. İki tane aldım bundan zaten. Bunlar da tanesi beş liraydı. Altılı takımların hepsi neredeyse kırıldı artık. Tek tük kaldığı için. Ondan Love'ın on beş lira altı tanesi aldım. Şimdi kahvemi bekliyorum. Kahvem oldu. Sanırım ölçüyü biraz daha abartmam lazım bunda. İki tane otomatik oldu mu az oluyor iki fincan. Bu fincanlar büyükmüş. Evet, yarım oldu. <laughs> Olsun. Artık ne yapalım? Yarım olanı ben içerim. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Ben kahvemi içeceğim. Size de bol keyifli günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.